Evet arkadaşlar, ellerimle size mantı yaptım. Gürcü mantısı. Görüyorsunuz. Küçük küçük değil, kocaman kocaman.
Küçümen küçümen.
Biraz böyle bir taneye doyacak gibiyiz yani.
Öksüz doyuran.
<laughs> Bu bir porsiyon. İsterseniz yarım porsiyon alıp deneyebilirsiniz. Biz iki kişi yiyeceğiz zaten bunu.
Gürcistan Batum'u gezerken acıktık. Dedik yemek yiyelim.
Ne yiyorsunuz?
Kaçapuri yiyoruz. Böyle pide içinde yumurta, kaşar, bir de üzerine tereyağı koymuşlar.
Nedir o?
Böyle koparıp koparıp buradan banıp banıp yiyorsun.
Wow.
Evet.
Evet, kaçapurimiz de geldi arkadaşlar. Kaçapuri Gürcistan'ın en ünlü yemeklerinden bir tanesi. Biz ünlü bir yerde yemiyoruz. Böyle yol kenarında bir yer bulduk. Hemen hemen her yerde var zaten. Burayı güzel bulduk böyle. Hoşumuza gitti. Bayağı da kişi yiyor. Böyle tereyağı eriyor. Tereyağı erirken böyle etrafını dağıtıyorsunuz. Şimdi bu özelliği bir videoda izlemiştim. Özellikle şuradan kopartıyorsunuz. Oo, çok sıcak.
<laughs>
Feci. <laughs> Şu şekilde hem yağ hem tereyağını bandırıyorsunuz. Çok sıcak.
Oh.
Çok güzel.
Yani yumurtalı pide.
Muhteşem.
Bir de burada hamaratlı kızların küçük küçük açtığı mantılardan yiyeceğiz.
<laughs>
Efendime söyleyeyim. Yanına da smetana söyledik.
Bundan sonra evde böyle yapacağım.
Yani kremamsı yoğurt.
Burada tatlı yoğurt var. Türkiye'deki bir yoğurt yurt dışında bulmanız çok zor olduğu için. Bir de mantımız var. Gördüğünüz gibi.
Bu niye böyle?
Mantımızı da deneyeyim mi şöyle kenardan?
Elle mi açmışlar bunları?
Vallahi öyle. İçi kıymalı ve böyle içinden su akıyor.
El açması mantılar.
Çok başarılı. Sarımsaklı sanırım. Güzel.
Paracıklar. Çok güzel değil mi ya?
Müzik. Evet. Bu taraftan yine bisikletler gidiyor. Hemen yarın bu bisikletleri kiralamalıyız. Sahil plaj çok güzel ya. Gördüğünüz gibi aşkım her köşe başında bir su buluyor. Ve höpletiyor. Su çok güzel yalnız. Ben de içtim biraz önce, yumuşacıktı. Öbüründen de iç. Eksik kalmasın.
Basıyor ve içiyor. Afiyet olsun.
Ah.
Yolumuza devam ediyoruz.
Evet. Gürcistan o kadar sulak bir yer ki aşkımın ayakları büyüdü.
<laughs> Yürüyemiyorum ama. <laughs> Batum'da gezmeye devam ediyoruz. Sahile geldik. Yine şu dönme dolabın hemen yanında ünlü mimari Gürcü alfabesinden oluşan bir mimari görüyorsunuz. Bu çok sonradan yapılmış. 90'lardan sonra yapılmış diye hatırlıyorum. İlginç bir mimari. Böyle yukarı çıkabiliyorsunuz. İster merdivenle ister asansörle. O yukarıda ne var? Manzarayı görebiliyorsunuz. Bildiğim kadarıyla restoran olması lazım ama tam emin değilim.
Evet.
Bilemiyorum. Ve sahil sonuna geldik. Şu dönme dolaba kesin binmek istiyorum sonra. Bugün ya da başka bir zaman.
Tamam, binelim.
Vallahi çok güzel.
Şu tekerlek şeyler, dört tekerlek bisikletler çok güzel.
Evet.
Onlara ben de binmek istiyorum.
Vallahi herkes istediği gibi eğleniyor. Çok güzel bir plaj yapmışlar. Bence çok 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 güzel olmuş. Evet, Batum'da ikinci günümüz arkadaşlar bugün. Yine gezmeye başladık. Biraz hava çok sıcak. Öğlen dışarı çıktık. Gündüz çıkmadık. Şimdi bizim eve yakın, tam merkezdeyiz biz zaten. Batum küçük bir yer. Her yere gezebiliyorsunuz yürüyerek ya da bisikletle. Avrupa Meydanı'ndayız yine. Avrupa Meydanı'nda sonradan yapılan binalar var. 1990 yılında sonradan işte İngilizler, İspanyollar, Ruslar tarafından yapılmış diye biliyorum. Birçok binalar sonradan sonradan yapılmış. Şurası Saat Kulesi. Şöyle gösterelim. Saat Kulesi. Ayrıca orası da otel. Piazza Otel diye geçiyor. Restoran da varmış içerisinde. Çeşitli restoranlar var. Venedik'teki meydan gibi gezebilirsiniz, bir şeyler içebilirsiniz. Böyle güzel bir yer. Evet, her yerde Batumlular suya para ödemiyor arkadaşlar. Her yerden çeşmeler var. Melekli çeşme. Her zamanki gibi buldum bir tane melek. İnanılmaz güzel ve serin. Böyle ferahlayın, rahatlayın ve için.
Evet. Piyanonun başına oturmuşsunuz.
Size hangi repertuarından hangi şarkıyı çalsam acaba? Bestesi ve güftesi. <laughs>
Evet.
Bravo.
Evet, Gürcistan sokaklarında gezerken müzik okulu bulduk. Biz de hemen içeri daldık. Buyurun. Okul çok eski yalnız.
Telefonumu aldım mı? Seçiyoruz. Ara sokaklara girdik. Ara sokaklarda böyle küçük küçük evler var, küçük küçük butikler var, hediyelik eşyacılar var. Çok böyle eski, aşırı derece eski binalar da var. Çoğu tadilat yapılmış, bazıları yapılmamış. Bu taraftan devam edelim.
Evet. Bu bölgede çok masajcı gördüm.
Evet, masajcılar var.
Şu bina çok güzelmiş.
Burada çok değişik böyle binalar var, farklı farklı. Bu tarafta böyle farklı yine mimariler var. Evet, Gürcistan'da yağmura tutulursanız en güzel yapılacak şey masaj. Tayı kızları harika. <laughs> Böyle bir saat değil sanki ömrüm böyle burada geçsin istedim böyle yani.
Evet.
Relax oldum. Bütün böyle kemiklerimi tek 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 <laughs> ayırdılar. Sonra tekrar birleştirdiler.
Güzel oldu değil mi?
Ruhum, bedenim namaste.
Evet.
<laughs>
Böyle bir yerde.
Gayet güzel. Ben çay istemiştim, çayım geldi. Evet arkadaşlar, restoranlar sokağını bulduk. Böyle güzel güzel mekanlar, yemek yenecek güzel yerler var. Neresi burası? Georgia Sokağı sanırım, yanlış anlamadıysam. Bu eğer sahilden gelecekseniz büyük dönme dolabın hemen arka tarafından ara sokağa girdiniz mi zaten bulabilirsiniz. Biz de böyle diğer farklı ara sokaklardan, işte piyazanın oradan geldik. Piyazadan dümdüz direkt ilerlediğimizde böyle güzel bir yere geldik. Hamburgerler var, pizzalar var. Fiyatlar fena değil, güzel. Yani çok pahalı değil, çok da ucuz değil.
12-15 arası.
Aynen öyle. Ama güzel, şık, böyle klimalı bir ortamda güzel yemekler yiyebiliyorsunuz.
Evet. Hatta şu klima bayağı bizi donduruyor.
Biz şu an tost yiyeceğiz.
İkinci yemeğimizi söyledik. Haçapuri. Ama bu haçapuri'nin daha değişik çeşitleri varmış burada. Dün yediğimiz haçapuri böyle ekmek, kayık gibi böyle bir ekmeğin içindeydi. İçinde yumurta, işte beyaz peynir, tereyağı falan vardı. Bu haçapuri de pizza şeklinde yapılmış. Bunun üzerinde de yine peynir var, yumurta var. Bir de bunun üzerinde pastırma da oluyormuş normalde. Biz onu istemedik. Karışık pastırma olduğunu söylediler çünkü. Bu da pizza şeklinde haçapuri. Haçapuri acaba tam olarak bilemiyorum ne anlama geliyor ama.
Pide gibi sanki.
Ya pide pizza karışık böyle bir şeye benziyor. Ama tadı güzel.
Onun yanında tost söyledik. O da bayağı güzel.
Bu da bizim kahvaltımız burada tabii.
Kahvaltımız.
<laughs>
Bir de armutlu gazozumuz.
Çok güzel.
Evet, harika.
Afiyet olsun.
Gerçekten bunu içemem zannediyordum. Aha, bitti bir şişesi.
Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, yağmur yağdı. Herkes eve kaçtı. Biz de tekneye kaçtık. Böyle 10 liraya binebiliyorsunuz. Yarım saat Sheraton'un oraya kadar götürüyormuş. Böyle tekne gezisi yapalım dedik. Hava bayağı kötü <laughs> şu an. Yağmur yağıyor. Ama güzel yani, keyifli. Böyle bu şekilde de görebilirsiniz Batum'u. Şimdi teleferiğe bineceğiz arkadaşlar. Evet, sıra bize geldi. Teleferik sırası beklemeye devam ediyoruz. Şimdi dağa çıkacağız. Batum'u böyle yukarılardan izleyeceğiz. Orada bir şeyler içeceğiz. Sonra aşağı ineceğiz.
Teleferik ne kadarmış?
Teleferik 15 lira.
15 lira.
15 lira. İki kişi 30 lira.
Teleferiğin hemen önünden de şeyler kalkıyor. O turist otobüsleri.
Ha evet, onun için de aldık.
O da neymiş? 30 lira dediler, 24 saati. Yarın kullanacağız.
Zaten yarın Botanik Park'a gitmek istiyorduk. Böyle geze geze gideriz. Evet, teleferiğe bindik şimdi. Batum'dan böyle daha doğru gideceğiz. Havadan doğru gidiyoruz. Havalana havalana.
Здание какое красивое.
Aslında ben korkarım böyle şeylerden. <laughs>
Yo, kaç defa bindin teleferiğe? Şurada liman da var. Bilmiyorum. Teleferik geçiyorum.
Gördüm. Çok güzel.
Evet. Oo, güzelmiş.
Sıraya sıraya gidiyoruz. Teleferikle tepelere geldik, dağlara geldik. Yaklaşık 15-20 dakika falan sürdü. Çok güzeldi, yemyeşil böyle kuş sesleri falan geliyordu. Şuradan teleferikler iniyor. İnanılmaz bir Batum manzarası var. Çok güzel.
Evet, güzelmiş değil mi?
Ve bayağı büyükmüş yani Batum.
Şimdi teleferiğin üst tarafında kafeye oturduk. Cappuccino içiyoruz. Bir de aşkım böyle değişik mezeli bir pasta söyledi. Ondan yiyoruz.
Beze var.
Bezeli, evet. Güzelmiş burası.
Çok güzel ya.
Bir de şey, hani bizde böyle değişik yerlerde ittirme fiyatlar olur ya. Buralarda hiç denk gelmedim. Yani oturduğum her yere oturduk değil mi aşağı yukarı?
Evet.
Pahalı yerlere de oturduk. Mesela Alfabe Kulesi'nin üstüne oturduk. Yani şu cappuccino'nun fiyatı 6 lira.
Öyle.
Yani her yerde gördüğümüz fiyat her yerde var ya.
12 lira yani Türk parasıyla.
Evet. Öyle çok ittirme yok. Yani orada da aynı fiyatta aşağı yukarı.
Çarşıdaki fiyatlarla değil mi?
Ha, çarşıda uyduruk bir yere de otursan gene aynı fiyat.
Yukarıdakiler.
Hani çok kötü bir yere de otursan gene aynı fiyat. Onun için hiç fark etmiyor. Çok dikkatimi çekti. Güzel bir şey.
Avrupa'da ya da Türkiye'de böyle yerlerde, turistik yerlerde biliyorsunuz 2 katı, 3 katı, 4 katı fiyat ödüyorsunuz yani.
Evet, ittirme yaparlar yani. Ya burada da ittirme var, biz fark etmiyoruz ama fiyat çok aynı gibi geldi bana.
Buralarda her yer aynı. Yok ya. Aynı aynı.
Her yerde aynı gibi geldi. O zaman
Ya 12 liraya 15 liraya kahve içebiliyorsunuz.
Batum'un içinde en uzak yer Botanik Park. En uzak yer dediğim 10 dakika arabayla. Biraz trafik vardı. Biz 20 dakika, 25 dakikada geldik. Botanik Park'ta şu şekilde 15 liraya tek kişi giriş bileti alıyorsunuz. İçerisi yaklaşık 1,5 kilometre yürüyebilirsiniz ama biz arabayla gezmeyi düşünüyoruz. Yukarıdan böyle 200 metre yürüdükten sonra arabaya bineceğiz. Daha sonra Botanik Park gezeceğiz. Aşkım çok yoruldu. Onu çekmiyorum o yüzden. <laughs> Dinlensin o burada. Böyle çekelim.
Çek çek, anlatayım, çek.
Anlatma, anlatma.
Anlatayım.
Anlatma, anlatma.
Sakın botanik bahçesinin alt kapısından girmeyin.
<laughs> Girin, girin.
Girmeyin, orada araba yok.
<laughs>
Üst kapısı varmış. Üst kapısında araba var. 5 liraya arabaya binebiliyorsun buna. Alttan inersen 300 metre diyorlar, yalan. Belki 3 kilometre yürüdük bu araba şeyini bulmak için.
Botanik Bahçesi'ni gezdikten sonra ikinci kapıda golf arabası sizi ikinci kapının orada bırakıyor. 3 tane kapı varmış. Kısa bir dağ turu yapıyorsunuz. Daha sonra aşağıya farklı kapılara bırakıyorlar. Burada birazcık yürüdükten sonra bir 3-4 dakika sahile gelebiliyorsunuz. Burada özel bir plaj var. Şöyle görüyorsunuz. Taşlık gözüküyor ama sanırım sahil kısmı birazcık kum. Akşam saati mayamız olsaydı vallahi girerdik. Çok güzel gözüküyor. Botanik Park'tan daha çıkamadık. Dedik ki akşam şurada bir şeyler yesek mi içsek mi derken oturduk. Böyle sahil kenarında. Botanik Parkı'nın girişinde, ilk girişinde.
Neyse işte üst giriş galiba.
Onun altında böyle plaj var hemen. Daha Botanik Park'a çıkmadan sahilde.
Şurası.
Akşam oldu. Hala insanlar denize giriyor. İlginç yani.
Ne güzel.
Burada sürekli denize girebiliyorsunuz gece gündüz. Neyse yemeklere geçeyim ben. Yemeklerde somon söyledim. Fiyatı çok uygun. Onun dışında patates, buranın patatesini söyledik. Haşlanıp kızartıyorlar burada patatesi. Ketçap mayonezi parayla satıyorlar burada. 2 lira. Yani 6 liraya geliyor. Midye söyledik. Midye soyulmuş midye geldi. Ve portakal soslu. Çok lezzetli, çok güzel. Ben çok beğendim.
Evet, portakallı bir tat geliyor ağzına.
Evet, evet, çok güzel. Yani belki portakal suyunda mı haşladılar bir şey mi?
Hurma gibi duruyor değil mi?
Evet, hurma gibi duruyor ama içinde midye var. Midyenin çıkartmışlar böyle. Çok güzel olmuş.
Evet. Portakallı bir sosta pişirmişler.
Çok çok lezzetli olmuş. Bir de armutlu, her zaman gibi armut gazozumuz. <laughs> Buranın yerel içeceği.
Evet. Somon.
Somonumuz da gayet güzel.
Bir de şey. Et söyledim ben. O hala gelecek diye bekliyoruz.
O henüz gelmedi. Gelecek, bekliyoruz. Çok lezzetli. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Şu an neredeyiz? Botanik Park'tan çıktık. Saat 10 civarında gece. Geç kaldık. Yağmur da yağdı. Tek tük arabalar kalmış. Biz de otobüse bindik. Hadi taksi çağırmayalım dedik. Yaklaşık 10-15 dakika gideceğiz. Gece Batum'da çok güzel. Her yerde fiskiyeler, ışıklar, müzikler, eğlenceler. İnanılmaz meydanlar var. Evet.
Gezeriz belki biz de faytonlarla.
Çok güzel.
Evet.
Hemen şurada Türk bayrağı var.
Konsolosluk.
Konsolosluğun olduğu yerde. Şöyle biraz geri gideyim. Şurada. Konsolosluğun hemen karşısında bu böyle meşhur bir balina gözü. Diğer taraftan gösteririm birazdan. Balina gözü diyorlar buraya. Orada da büyük bir fiskiye. Kenarda böyle güzel banklar. Güzel bir meydan. Güzel bir park.
Gel gel. Oo. Gece bisikleti.
Hello.
Güle güle.
Bye bye. Bebeğime bebeğime. Çık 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 çık. Anlat bakalım. Ne yapıyorsun?
Bisiklet sürüyorum 4 kişilik.
Oh.
Hatta bir de önde yer var 5 kişi. Bir tek ben sürüyorum.
Yalan söyleme.
Ben çekiyorum, pedalları ben çeviriyorum.
Yalan söyleme.
Aşkım hiç çevirmiyor.
Yalan söylüyor.
Onun için
Ben gittim. Şimdi o dönüyor.
çok
Konuşmalar. Şoför, şoför.
gerçekten.
Aşkım şu anda 3 kilometre yolu gitti. 3 kilometre yolu dönüyor. Ama beni ezme sen.
Afiyet olsun. Bugün ne yiyorsunuz?
Fajita.
Fajita. Ama biraz değişik galiba.
Evet. Böyle şey var. Neydi bunun ismi?
Lavaş.
Lavaş. Üstünde pilav. Üstüne et. Biber karışımı. Bir de yoğurt.
Evet, sen kırmızı biberlerini yedin mi?
Evet.
Ha, sana koymadılar zannettim de.
Hepsini yedim. Çok güzel.
Evet, tavuk, et karışık. Bayağı çok değişik olmuş.
Ya armut.
Armutlu gazozu devam. Müziğe de devam.
Yavaş yavaş Batum manzarasına doğru çıkıyoruz. Çok büyük bir dönme dolaba bindik.
Evet.
Önceden tırsardım ama şimdi çok tırsmıyorum nedense bilmiyorum.
Vallahi çok güzel bir yere geldik galiba. Evet, şöyle bir çekeyim dışını. Hemen yürüyüş yolunun yanında. Aa, vallahi hemen oturdu bizim hatun. O zaman hemen biz de girelim oturalım. Şuradan çıkıyoruz.
Harika. Burası harikaymış. Ufaktan yağmur da yağıyor ama çok güzel.
Şöyle Batum manzarası. Bu tarafta da öyle.
Evet, bugün 22 Haziran 2019 günlerden cumartesi. Gece saat şu an saat kim kaç? Şemsiyem attı bu arada. Gece saat 1 yine attı. <laughs> Dönme dolabın oradayız. Ne var? Meşhur Ali Nino heykeline sonunda gelebildik. Bu heykelin birinin ismi Ali, birinin ismi Nino. Bunlar kavuşamamış. Şu an inanılmaz yağmur bastırdı ve biz gidelim diyoruz artık.
Ve birdenbire bastırdı ha.
Ve hala devam ediyor. Haydi hoşçakalın.
Şöyle ağaç altına gidelim ki şimşek çarptığı zaman hepimiz telef olalım diye.